Evet, formül tekrar verilmiş. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istedik, isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bakın şurada kartlara yazmış. İşte satranç kulübüne katılmak isteyenler Hakan, Canan, Bilge, Sevda gibi. Bu kartın öğretmen bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır demiş. Arkadaşlar zor okuyorum çünkü çok küçültmüşüm. Ben bunu biraz büyüteceğim. Evet, üstteki bilgiler zaten hani artık aklımızda tuttuk, bana lazım değiller. Şimdi kalan öğrencileri de buralara yazılacakmış bakın. Kalan öğrencileri de buralara yazılacakmış. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Yani toplamda kaç kağıt yazdı bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kağıt yazdı. Bütün durumlar on altı taneymiş. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çekerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutunun kağıdı, kutudan kağıdı ilk çeken e, Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Tiyatro kulübüne tiyatro için kaç boşluk var? bir, iki, üç, dört. Yani on altı kağıttan dört tane ihtimali vardır. on altıda dört. Şıklarda yok. dörde böl, dörde böl. bir bölü dört. Cevabım Denizli olur.